Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere boşaltım sistemini anlatacağım. Boşaltım nedir ile başlayalım. Boşaltım, metabolizma sonucunda oluşan atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasıdır. Biliyorsunuz metabolizma tüm canlıların ortak özelliklerinden birisi. Canlılar yaşam için yapım yıkım olaylarını yaparlar. Bu sırada vücutlarında bir takım atık maddeler oluşur. Bu atık maddelerin uzaklaştırılmasına boşaltım diyeceğiz. Amaç nedir diyecek olursanız, amaç arkadaşlar homostasinin sağlanmasıdır. Homostasi biliyorsunuz kararlı iç denge demek. Arkadaşlar besinler bildiğiniz üzere karbonhidrat, yağ, protein, nükleik asit gibi polimer yapılı besinler evvela sindirimle monomerlerine ayrıştırılıyor. Daha sonra bunlar vücutta, hücrelerde, metabolizmada kullanıldıkları zaman karbondioksit gibi, su gibi, azotlu organik bileşiklerden amonyak oluşuyor. Bu oluşan maddeler vücuttan bir şekilde uzaklaştırılması lazım. Amonyak zehirli bir madde olduğu için karaciğer arkadaşlar bunu ne yapıyordu? Karaciğer bunu üreye çeviriyor. Bu çevrim sırasında da enerji harcıyor, karbondioksit kullanıyor. Neden bunu yapıyor diyecek olursak arkadaşlar, neden ATP harcayarak amonya üreye çeviriyor? Çünkü amonya vücuttan atmak için bol su lazım. Bu da karada yaşayan canlılar için bir problemdir. Ondan dolayı karada yaşayan canlılar su kaybını azaltmak için arkadaşlar amonya üreye ya da ürik asite çevirerek atarlar. Şimdi amonyak, üre, ürik asitle alakalı bazı karşılaştırmalar yapacağız. Bunlar testlerde, sorularda çıkabiliyor. Zehir miktarına göre arkadaşlar amonyak en zehirli olan, ürik asit en az zehirli olan. Atılmaları sırasında gerekli olan su miktarına göre amonyağı atmak için bol su lazım. Üre ondan sonra en az ürik asit suyla atılıyor. Dönüşümleri sırasında gerekli olan ATP enerjisi bakımından sıralayacak olursak arkadaşlar en fazla amonya ürik asite çevirirken enerji harcanıyor. Yani dolayısıyla ürik asit oluşurken en fazla enerji harcanan bileşik oluyor. Daha sonra üre, ondan sonra amonyak. Amonyak direkt hiçbir dönüşüme yapılmaksızın vücuttan bol suyla atılabiliyor. Vücutta biriktirilme oranlarına göre bakacak olursak arkadaşlar vücutta ürik asit biriktirilebilir. Neden? Çünkü ürik asit arkadaşlar kristallere dönüştürülüp suda çözülmediği için vücutta biriktirilebilir. Üre işte efendim ondan sonra en az ise amonyaktır. Çünkü amonyak suda bol çözündüğü için ya da çok hızlı çözündüğü için dolayısıyla vücutta bekletilmeden atılır. Şimdi boşaltım sisteminin görevlerine bakacağız. Sevgili arkadaşlar, boşaltım sisteminin görevleri kısaca şu şekilde özetleyebiliriz. Kanın hacmini arkadaşlar basıncını ayarlamak. Birinci görevi bu.
Kandaki sodyum, potasyum gibi minerallerin, elektrolitlerin arkadaşlar dengesini ayarlamak, oranını ayarlamak. Kanın su ve tuz dengesini ayarlamak arkadaşlar. Efendim kanın pH'ını ayarlamak. Yani kısaca zaten bunlara biraz önce söylemiştik arkadaşlar. Bunları ne diyoruz hepsine birlikte? Homeostasi diyoruz arkadaşlar. Homeostasi diyeceğiz. Ayrıca efendim azotlu yadımlama ürünlerinin atılması yine çok önemli arkadaşlar. Böbrekler özellikle eritropoietin dediğimiz bir hormon üretiyor. Bu üretilen hormon arkadaşlar ne yapıyor? Efendim kan yapımını, alveol yapımını sağlıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde boşaltım sistemi görevlerini sayabiliriz. Şimdi boşaltım organlarına geçtiğimiz zaman arkadaşlar vücudumuzdaki boşaltım sistemini oluşturan organlar. Boşaltım organlarımız böbrekler. Ondan sonra şu gördüğümüz böbrekler iki tane bel hizasında. Üreter kanalı böbreklerde oluşan idrarı mesaneye yani idrar kesesine getiren kanallar. Mesane yani diğer bir isimle idrar kesesi ve bunların dışarı atılan arkadaşlar bunları dışarı atan üretra bunlardan oluşuyor. Arkadaşlar idrar oluşup vücutta oluşup dışarı atılıncaya kadar şu aşamalardan geçiyor ya da şu organlardan geçiyor. Bu tarz sorular gelebiliyor. Bunlara dikkat edin. İdrar böbreklerde oluşuyor arkadaşlar. Üreter kanalları oluşan idrarı topluyor. Mesanede geçici bir süre depolanıyor. Üretrayla dışarıya atılıyor arkadaşlar diyeceğiz. Şimdi boşaltım organlarımızdan böbreğin arkadaşlar yapısını bir inceleyelim beraberce. Böbreğin yapısı çocuklar dıştan içe 3 tabakadan oluşuyor. Bazı yayınlarda kabuğun üstünde zar da bulunur deyip bunu 4 de yapabiliyorlar. Çok problem değil arkadaşlar. MEB şeyinde kitaplarında 3 kısımda incelenir olarak geçiyor. Nerede bulunuyor böbrek arkadaşlar? Karın boşluğunda, bel hizasında arkadaşlar bulunuyor. İşte fasulye şeklinde yaklaşık eşit herkesin yumruğu büyüklüğünde bir organ arkadaşlar. 3 kısımdan oluşuyor. Dışta kabuk dediğimiz korteks, Latince'de kabuk korteks aynı anlama geliyor. Arkadaşlar şuraya kabuk diyoruz. En dışta bulunan kısma kabuk diyoruz. Daha sonra arkadaşlar şu piramitlerden oluşan kısma medulla yani öz diyoruz. İdrarın toplandığı arkadaşlar şuraya da havuzcuk diyoruz. Bu kısımlardan oluşuyor. Kabuk bölgesi arkadaşlar idrarın dış kısmıdır. Özür dilerim, böbreğin dış kısmıdır. İdrar burada oluşur arkadaşlar. İdrarın oluşması burada başlar. Öz dediğimiz kısım şu arkadaşlar piramitlerden oluşuyor. Bu piramitler arkadaşlar efendim Malpighi piramitleri diyoruz. Bu piramitler çocuklar idrar toplama kanallarından oluşuyor. İdrar buradan arkadaşlar toplanarak havuzcuğa ne yapılıyor? Arkadaşlar iletiliyor. Havuzcuk da arkadaşlar idrar toplama kanallarından gelen idrarın biriktirildiği, tutulduğu yerdir. Burada böbrek taşlarının oluşumu burada görülüyor arkadaşlar. Bunu ileride söyleyeceğiz.
Evet, şimdi nefron üzerine duracağız arkadaşlar. Nefron önemli. Böbreğe böbrek yapan kısım nefrondur. Nefron nedir? Nefron arkadaşlar böbreğin en küçük yapısal ve işlevsel, fonksiyonel birimidir. Nefron arkadaşlar Malpighi cisimciği dediğimiz, şurada daha büyük kısmıyla görebiliyorsunuz. Bu Malpighi arkadaşlar cisimciği glomerulus kılcalları, içerisindeki kılcal kan damarları ve etrafını saran epitel hücrelerden oluşan arkadaşlar Bowman kapsülünden oluşuyor. Buraya Malpighi cisimciği diyoruz. Daha sonra kanallar var arkadaşlar. Nefronun kanalları. İşte Bowman kapsülünden sonra ilk gelen kanala arkadaşlar proksimal tüp diyoruz. Sonra Henle kulpu başlıyor arkadaşlar. Aşağı doğru inip çıkıyor. Efendim öz bölgesine doğru o piramitlerin. Daha sonra arkadaşlar çıkan kısımda distal tüpler var. Bu distal tüpler idrar toplama kanallarına bağlanıyor. İdrar toplama kanalları da havuzcuğa götürüyor. Artık burada boşalan arkadaşlar sıvıya idrar diyeceğiz. O zaman sırasıyla bunları görelim arkadaşlar. Nefron kanalları diyelim. Proksimal arkadaşlar tüp, Henle kulpu, distal tüplerden oluşur. Burada arkadaşlar glomerulus üzerinde biraz duracağız. Glomerulus nedir? Glomerulus arkadaşlar Bowman kapsülünün içerisinde şurada gördüğünüz arkadaşlar yapı kılcal kan damar yumağına glomerulus diyoruz. Glomerulus arkadaşlar iki atar damar arasında bulunuyor. Birazdan özelliklerini de söyleyeceğiz. Böbreğin kabuk kısmında arkadaşlar glomerulus ve Bowman kapsülünden oluşan kısma Malpighi cisimciği diyeceğiz. Bu Malpighi ismi birkaç farklı yerde geçebiliyor. İşte Malpighi cisimciği, Malpighi piramidi ya da derimizde Malpighi tabakası vardı. Oralarda geçebiliyor arkadaşlar. Glomerulus'ta çocuklar kanın süzülmesiyle oluşan süzüntü Bowman kapsülüne geçiyor. Süzüntü nefron kanallarıyla taşınıyor. Taşınırken de geri emilim, salgılama yapılarak idrar oluşturulacak arkadaşlar. Glomerulus'a kan getiren arkadaşlar damar getirici atar. Götürene de götürücü atar diyoruz. Yani glomerulus iki atar damar arasında bulunuyor arkadaşlar. Bu şekilde bir özelliği var. Evet, götürücü atar damarlar çocuklar şuradan çıktıktan sonra tekrar nefronun etrafında, kanalların etrafında bir daha kılcal yapıyor. Bu kılcal yapmasının amacı arkadaşlar süzüntü içindeki yararlı maddelerin geri alınması lazım. Yani glomerulusta sadece süzülme oluyor arkadaşlar, dışarıya doğru efendim madde çıkıyor. Yani kılcal damardan efendim Bowman kapsülüne doğru. Kanalın diğer kısımlarında ise efendim götürücü atar bir daha kılcal yaparak yararlı maddelerin alınmasına imkan sağlıyor diyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi glomerulus Kılcalın özellikleri arkadaşlar. Bu önemli. Neden önemli? Normalde vücut kılcalı için ne diyorduk hatırlarsanız? Vücut kılcalı arkadaşlar biri ucu atara öbür ucu toplar damara bağlı diyorduk. Ama burada iki ucu atara bağlı arkadaşlar. İki atar damar arasında bulunuyor. Ondan dolayı burada arkadaşlar kan basıncı hep yüksektir ve sabittir diyeceğiz arkadaşlar. Burada kan basıncı nedir? Hep yüksektir ve arkadaşlar ozmotik basınçtan, yani kanın ozmotik basıncından yüksektir. Bundan dolayı da hep süzülme olur. Bir de glomerulus arkadaşlar kan basıncı yüksek olduğu için çift sıralı yassı epitellerden oluşuyor. Burada sadece süzülme gerçekleşiyor arkadaşlar. Geri emilim olmuyor. Neden hocam derseniz, çünkü kan basıncı burada hep ozmotik basınçtan büyük olduğu için geri emilim olmaz. Geri emilim olabilmesi için ozmotik basıncı kan basıncından arkadaşlar ne olması lazım? Daha yüksek olması lazım diyeceğiz. Evet, idrar oluşumuna geçtik. Arkadaşlar idrar oluşumu 3 aşamada gerçekleşiyor. Nedir? İşte efendim bir süzülme, geri emilim, üçüncü de salgılama. Bu şekli MEB kitabından aldım arkadaşlar. Yani görseli. Orada olayı daha iyi anlayabilmeniz için özetledik burada. Şimdi glomerulus getirici ve götürücü iki atar arasında bulunuyor demiştik. Glomerulus'tan arkadaşlar Bowman kapsülüne doğru süzülme oluyor. Yani şurada süzülme oluyor çocuklar. Bu süzülme birazdan geleceğiz özelliklerine. Süzülen madde nefron kanalında ilerlerken arkadaşlar bunların içerisinde yararlı maddeler de var. İşte efendim vücudun ihtiyaç duyduğu yararlı maddelerin tekrar arkadaşlar kılcal damarlara, kan damarlarına alınmasına geri emilim diyeceğiz. Bazı maddelerde kılcal kan damarından nefron arkadaşlar sıvısına geçmesine de ne diyeceğiz arkadaşlar? Salgılama diyeceğiz. Bunu da şöyle kırmızıya gösterelim. Bazı maddelerde arkadaşlar buradan efendim kılcal kan damarından nefron kanallarına arkadaşlar geçiyor. Buna da ne diyeceğiz? Salgılama. Şimdi bunları tek tek görelim müsaadenizle. Evvela süzülmeden başlayalım arkadaşlar. Süzülme. Süzülme çocuklar fiziksel bir olaydır. Evvela en son söyleyeceğimizi başta söyleyelim. Süzülme sırasında enerji harcanmaz. Bu çokça vurgulanır arkadaşlar. Sorularda çokça bunun üzerinde durulur. Dikkat edin buna. Nedir süzülme? Kan basıncının etkisiyle. Kan basıncı neydi arkadaşlar? Kan basıncı kalbin karıncıklarının kasılmasıyla kanın damar duvarına yaptığı dışarı doğru çıkma isteğine kan basıncı diyorduk. İşte bu kan basıncının etkisiyle glomerulus'tan arkadaşlar kanın işte efendim içindeki küçük maddelerin hücre zarından geçerek arkadaşlar, bunlar geçebilen maddeler Bowman kapsülüne geçmesine arkadaşlar süzülme diyeceğiz.
Süzülme arkadaşlar ile büyük maddeler geçemez. Bu büyük maddeler deyince kan proteinleri, kan hücreleri, efendim kan proteinleri, albumin, globulin, fibrinojen gibi büyük moleküller, yani hücre zarından geçemeyen maddeler süzülme ile Bowman kapsülüne geçemez. Neden geçemez? Çünkü bunlar büyük arkadaşlar. Büyük olanlar geçemiyor. Süzüntüde ne vardır? Süzüntüde arkadaşlar su var, glikoz var, aminoasit var. Yani tüm besinlerin monomerleri var. Yağ asidi, gliserol, vitaminler, mineraller arkadaşlar. Burada yazılmayanlar, yazılanlar hepsi küçük olanlar. Yani sana böyle bir soru geldiği zaman şöyle düşüneceksin. Yani bu madde küçük mü büyük mü? Küçükse geçecek arkadaşlar. Ayrıca zararlı maddeler, işte azotlu boşaltım ürünleri, üre, ürik asit, amonyak, kreatinin gibi arkadaşlar maddeler nedir? Süzülme ile Bowman kapsülüne geçer. Bu olay sırasında enerji harcanır mı? Hayır. Süzülmeyi artıran faktör nedir? Kan basıncı. Kan basıncı artarsa süzülme hızı artar çocuklar. Hastalandığınızda idrarınızın çok olması bundandır. Kan basıncınız artıyor, kalbinizin çalışma hızı artıyor. Ya da işte bir takım hormonlar, adrenalin gibi, ne bileyim tiroksin gibi, bunlar arkadaşlar vücudun metabolizmasını, kan basıncını artıran hormonlar süzülmeyi de artırırlar. İdrar oluşumunu hızlandırırlar diyeceğiz. Geri emilim. Geri emilim nedir? Arkadaşlar geri emilim yararlı maddelerin geri alınmasıdır. Bunu unutmayın. Geri emilim sırasında enerji harcanır mı? Harcanabilir arkadaşlar. Neden? Çünkü geri emilim difüzyon, osmoz ve aktif taşıma kurallarıyla yapılıyor. Difüzyon ve osmozda arkadaşlar enerji harcanmaz. Bunu biliyoruz. Burada ATP arkadaşlar harcanmaz. Ama aktif taşımada bildiğiniz üzere ATP ne oluyor? Harcanıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Nedir süzülme? Bowman kapsülüne geçen arkadaşlar, buna artık süzüntü diyoruz. Geçen maddelerin içerisindeki yararlı vücut için gerekli yararlı maddelerin geri alınması. İşte glikoz gibi, aminoasit gibi yararlı maddelerin nefron kanallarından kılcal kan damarlarına geçmesine geri emilim diyeceğiz. Bu olaylar sırasında dediğimiz gibi difüzyon kuralı geçerli. Osmoz ve aktif taşıma ile geri emilim yapılıyor. Endositoz, egzositoz gibi maddelerle geri emilim yapılamaz arkadaşlar. Neden? Çünkü onlar büyük maddeler için geçerli. Zaten süzülen maddeler küçük maddeler olduğu için bunları da alırken arkadaşlar bu kurallar geçerli olacak diyeceğiz. Evet, şimdi bu geri emilimin kısımları var arkadaşlar. Onları anlatacağım. Evvela şu şekil gözümüzün önünde hep dursun arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şurası Bowman kapsülü. Bowman kapsülünde geri emilim olmaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çünkü Bowman kapsülünde süzülme oluyor. Süzülme oluyor. Geri emilim olmaz. Geri emilim Bowman'dan hemen sonra başlayan proksimal tüpte başlar. İdrar toplama kanallarına kadar devam eder arkadaşlar. İşte efendim proksimal tüpte ne emiliyor arkadaşlar? Glikoz arkadaşlar, aminoasitler.
Bunlar emiliyor çünkü bunlara vücudun ihtiyacı çok arkadaşlar. Ayrıca bikarbonat iyonları, sodyum, potasyum arkadaşlar, ne bileyim klor gibi iyonlar arkadaşlar burada ne oluyor? Geri emilimle arkadaşlar kan kılcallarına alınıyor. Şimdi burada çocuklar geri emilim sırasında enerji harcanır mı sorusunu aklımıza gelebilir. Geri emilim sırasında arkadaşlar proksimal tüpte glikoz, aminoasit gibi maddelerde enerji harcanıyor. Çünkü bunların tamamını alıyoruz. Şu iyonların geri alınması sırasında vücudun ihtiyacına göre eğer vücudun çok ihtiyacı varsa enerji harcanıyor. Yoksa difüzyonla alınıyor bir kısmı, bir kısmı da atılabiliyor. Su zaten hep pasif taşımayla alınır, osmozla alınır. Suyun geri alınması sırasında kesinlikle enerji harcanmaz. Ama onun dışında özellikle glikoz aminoasitte enerji harcanıyor aktif taşımayla. Şu minerallerin alınması sırasında ise vücudun eşik değeri dediğimiz bir değeri var arkadaşlar. Eşik değerin üzerinde ise bunlar difüzyonla alınıyor. Fazlası alınmadan atılabiliyor. Yani enerji harcanmayabiliyor. Henle kulpu çocuklar gördüğünüz üzere bir inen bir de çıkan kolu var. İnen kolda arkadaşlar suyun geri emilimi yapılıyor. Çıkan kolda ise tuzların, yani sodyum klor gibi arkadaşlar tuzların geri emilimi yapılıyor. Çıkan kolda çocuklar, çıkan kolda suyun geri emilimi olmuyor arkadaşlar. Bu özellikle soruluyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Neden diyecek olursanız, çünkü suyun geçebileceği kanallar var çocuklar. Buna aquaporin kanalları, porları diyoruz. Bu çıkan kolda arkadaşlar, şu çıkan kolda suyun geçeceği kanallar yok. Dolayısıyla sadece inen kolda suyun emilimi yapılır. Çıkan kolda tuzların arkadaşlar emilimi yapılır diyeceğiz. Oldu mu? Bunu unutmayın. Geldik distal tüpe. Distal tüp arkadaşlar çıkan koldan sonra başlayıp idrar toplama kanallarına kadar devam ediyor. Burada arkadaşlar yine suyun, tuzların, iyonların emilimi devam ediyor. Ayrıca buraya arkadaşlar hipotalamusta üretilip hipofizden salgılanan ADH hormonu etki ediyor. Bu hormon arkadaşlar suyun geri emilimi sırasında çok iş yapıyor. Bunu unutmayın. ADH arkadaşlar hormonu, bunu daha önce endokrin sistemde de söylemiştik. Tekrar burada hatırlatıyoruz. Salgısı arkadaşlar fazla olursa, yani vücut çok miktarda ADH salgılarsa, bunun Türkçesi ne demek? Nefron kanallarındaki suyu geri aldık kana demek arkadaşlar. Dolayısıyla idrar nasıl olur? İdrar hipertonik, yani yoğun bir idrar olur ve idrar miktarı az olur arkadaşlar. Bol idrar olmaz ve derişik olur, yani koyu renkli bir idrar olur. Bunu ne zaman yapar vücut? Yani su alamadığı zaman arkadaşlar, işte ne bileyim Ramazan ayında oruç tuttuğunuzu falan varsayalım. O sırada akşama doğru arkadaşlar idrarınızın çok yoğun koyu olduğunu görüyorsunuz. Neden? Gün içerisinde su alamıyorsunuz. Böyle olunca vücut ne yapıyor? ADH salgısını artırarak arkadaşlar idrarla su atmayı azaltıyor.
Tam tersi ADH arkadaşlar az salgılanırsa ne olur? ADH az salgılanırsa böbreklerden suyu tutamayacağımız için nefronlardan idrarla bol miktarda su atarız arkadaşlar. Dolayısıyla da emilen su miktarı azalıyor. Atılan su miktarı artıyor. İdrar nasıl oluyor çocuklar? Hipotonik, yani az yoğun oluyor. Seyreltik oluyor çocuklar. Bol idrar atılıyor. Bu kişiler çok idrara çıkıyorlar. İşte hani hatırlarsanız bir teyzemiz kavanozda su içiyor. Bu videoyu haberlerde falan verdiler. İşte dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? Vücut bunu tutamayınca arkadaşlar suyu bol miktarda idrarla su atıyoruz arkadaşlar. Bu kişilere şekersiz şeker hastası diyoruz. Bunların idrarında şeker yoktur. Bol miktarda idrara çıkarlar arkadaşlar. Belirtileri şeker hastalığıyla benzer olsa da idrarlarında şekerin olmaması arkadaşlar onları ne yapıyor? Şeker hastalarından ayırıyor. Ayrıca arkadaşlar böbrek kanallarına efendim böbrek üstü bezlerinden salgılanan bir hormonumuz daha var. Nedir bu hormonumuz? Aldosteron hormonu. Bu hormon da arkadaşlar buraya etki ediyor ve burada sodyum ve klorların alınmasını, potasyumun ise atılmasını sağlıyor. Çocuklar bunu da gene endokrin sistemde söylemiştik. Bu hormon yetersizliğinde Addison hastalığı görülüyor. Fazla salgılansa da arkadaşlar ne görülüyordu hatırlarsanız? Efendim ödem oluşuyordu arkadaşlar diyeceğiz. Evet, bir sonraki arkadaşlar şeyimize geçelim. Şöyle müsaadenizle. Evet, idrar toplama kanallarında da arkadaşlar emilim devam ediyor. İdrar toplama kanallarında da arkadaşlar suyun, tuzun, ürenin emilimi arkadaşlar devam ediyor ve tamamlanıyor. Arkadaşlar üre idrar toplama kanallarında alınıyor. Şöyle düşünebilirsiniz, hocam üreyi niye alıyor vücut? Zaten amacımız atmak değil mi? Arkadaşlar ürenin %100'ünü atamıyor vücut. Zaten atmaması lazım. Çünkü üre kanda tampon olarak kullanılıyor. Yani kanın pH'inin ayarlanmasında kullanılıyor diyeceğiz. Süzüntü arkadaşlar Malpighi piramitleriyle havuzcuğa geliyor. Havuzcuktan da sırasıyla arkadaşlar biraz önce saydığımız gibi atılıyor. Sağlıklı bir insanda arkadaşlar glukoz ve aminoasidin %100'ü alınıyor. O zaman arkadaşlar burada kesinlikle aktif taşıma yapılacak arkadaşlar. Yani enerji harcanacak. Suyun %99'u osmoz. Arkadaşlar osmoz enerji harcanmaz. Tuzun arkadaşlar %99,5'u. Burası arkadaşlar difüzyon da olabiliyor. Duruma göre aktif taşıma da arkadaşlar olabiliyor. Bunu unutmayın. Ürenin arkadaşlar %50'si alınıyor. Üre arkadaşlar difüzyonla alınır. Enerji harcanmaz. Kreatinin ise hiç alınmıyor arkadaşlar. Bu atılması lazım diyeceğiz. Salgılama. Çocuklar salgılamada süzülemeyen bazı maddelerin, bunlar asidik madde, bazik maddeler, amonyak gibi, ilaç kalıntıları, penisilin gibi, hidrojen, bikarbonat iyonları, potasyum, bunların arkadaşlar atılmasıdır. Sevgili arkadaşlar, bu aktif taşıma ile yapılır. Dolayısıyla arkadaşlar burada kesinlikle ATP harcanır. Bunu kesinlikle unutmayın.
Evet, zaten şurada altını çizmişiz arkadaşlar. Peki idrar içerisinde ne vardır arkadaşlar? İdrar bileşiminde bir organik maddeler var, bir de inorganik maddeler. Üre organik maddedir. Ürik asit organik maddedir. Kreatinin organik maddedir. Bazı vitaminler bulunabilir çocuklar idrarda. B, C vitaminleri depolanmıyor. Hormonlar idrarla atılabilir. Bir de inorganik maddeler var. İnorganik maddeler nelerdir? İşte su, kalsiyum, potasyum, sodyum, klor, fosfat gibi arkadaşlar maddeler de inorganik maddeler. Bunlar atılıyor arkadaşlar diyeceğiz. İdrarda glikoza, aminoasite rastlanmaz. Kan proteinlerine rastlanmaz. Arkadaşlar glikoz varsa o kişi şeker hastası demektir. Yani sağlıklı kişilerde rastlanmaz. Evet, böbreğin görevleri daha önce söylemiştik. Hızlıca bir daha tekrar edelim. İdrar oluşturma 1. Su mineral dengesini ayarlama 2. Üreyi, amonya, ürik asidi uzaklaştırma 3. Kan hücrelerinin üretimini sağlayan şu proteini eritropoietin arkadaşlar hormonunu üretme. Kanın arkadaşlar pH'ını düzenleme. Bunlar nedir arkadaşlar? Böbreğin görevleri diyeceğiz sevgili arkadaşlar.